Merhaba. Arkadaşımız Helin'i şehit verdik. İbrahim abi ölüm orucu direnişine devam ediyor. Günler ilerliyor. Her an her şey olabilir ve iktidar hala bir adım atmıyor. Bunca yıl bizi gayrimeşru bir şekilde tutukladılar. Yok yere itirafçıların yalanlarıyla, şu dedi bu dedilerle bizi yıllarca tutsak ettiler. Hakkımızda yapılan tek suçlama da Grup Yorum elemanıdırdı. Yani Grup Yorum terörize etmeye çalıştılar. 5 yıldır konser veremiyoruz. Son 3 yıldır neredeyse bütün üyelerimiz tutuklandı. Bir dönem dışarıda hiç arkadaşımız yoktu. 35 yıllık bir müzik grubu neden bunları yaşıyor? Yani elbette ki bunca konser vermiş, halklaşmış, milyonları meydanlarda toplayan bir müzik grubu böylesi bir saldırıya maruz kaldığında direnir. Çünkü biz direnenlerin türkülerini yaptık zaten. Sosyalizm türküleri yaktık. Bu yüzden de direniyoruz bugün. Yeni ölümler yaşanmasını istemiyoruz. Mustafa'yı kaybettik, Helin'i kaybettik. İbrahim abi ölmek istemiyor. Biz onun ölmesini istemiyoruz. Yaşatmak istiyoruz. Bu yüzden bize bir konser sözü verilmesini istiyoruz. Bunun somut olması gerekiyor. Yani tarih ve yer belirtilmesi gerekiyor. Şu an belki koronadan kaynaklı hemen bugün yarın yapılamaz ama bu açıklandığında tarih ve yer belirterek bir söz verildiğinde ve İbrahim abiyle aynı dosyadan tutsak olan ve şu an tutuklu olmasını gerektirecek hiçbir şey olmayan grup üyemiz Ali Arıcı, yine 20 Mayıs'ta tahliye mahkemesi olan arkadaşımız Sultan tahliye olursa ölüm orucu direnişi bir şekilde sonuçlanacak ve İbrahim abi yaşayacak. Sanatçıları da bir çağrı yapıyoruz. Bütün bakanlıkları arayalım, soralım. Grup Yorum'un meşru talepleri neden karşılanmıyor? Bu sorunun cevabını isteyelim gerçekten.